Neden bazı insanlar çok başarılı olurken bazıları o kadar başarılı olamıyor? Sadece daha fazla mı çalışıyorlar? Ya da başka, farklı, bizim bilmediğimiz gizli bir şey olabilir mi? Eğer şimdiye kadar başarıya ulaşmanın yalnızca sıkı çalışmayla ilgili olduğunu düşünüyorsanız bence bir kere daha düşünün. Çünkü burada gözden kaçan büyük bir gerçek var. Ayrıcalıklı avantaj. Başarılı olan insanların çoğu farkında olmasalar bile belirli avantajlarla yola çıkıyorlar. Bugün size ayrıcalıklı avantaj kavramını ve bu avantajların nasıl başarıya dönüştüğünü anlatacağım. Videonun içinde kendi hayatımdaki en önemli avantajlarımı ve bunları nasıl kullandığımı da sizlerle paylaşacağım. Belki siz de hayatınızdaki bu gizli avantajları fark edecek ve kendi hikayenizi yazabileceksiniz. Herkese merhaba. Eğer daha önce tanışmadıysak ben Tahir. Makine mühendisliğe başladığım yolculuk, girişimcilik, e-ticaret gibi çok farklı dünyalar açıldı. 11 farklı işte çalışarak birçok deneyim kazandım ve her adımda yeni bir şeyler öğrenmeye devam ediyorum. Bu kanalda da hem kariyerinizi çok yönlü bir şekilde nasıl geliştirebileceğinizi, hem iş yaşam dengesini kurmanın farklı yollarını birlikte keşfediyor olacağız. Eğer siz de devamlı öğrenmekten, sınırları zorlamaktan, her gün kendinize yeni bir şey katmaktan hoşlanıyorsanız bence doğru yerdesiniz. Hayatta neden bazı insanlar başarıya daha hızlı ulaşır? Aynı yolda yürüyen iki kişiden biri neden daha hızlı yol alır? Peki bu başarı farkı sadece şans mı yoksa başka bir şey mi var? Herkes aynı kaynaklara mı sahip yoksa bazılarımızın başarma şansı daha mı yüksek? Peki ya sen? Senin ayrıcalıklı avantajın ne olabilir? Farkında bile olmadığın bir şey seni diğerlerinden farklı mı kılıyor? Aslında bugün size anlatacağım kavramın adı unfair advantage diye geçiyor İngilizce'de. Ben bunu Türkçe'ye çevirdiğim zaman haksız avantaj olarak geçiyor ama olumsuz bir şey yazmak istemedim. O yüzden ayrıcalıklı avantaj olarak sizlere anlatacağım. Ayrıcalıklı avantaj konusuna girmeden önce kafa yapısı konusundan biraz size bahsetmem gerekiyor. Şimdi iki tip kafa yapısı var. Bunların bir tanesi growth mindset dediğimiz, yani gelişim zihniyeti olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz konu. Eğer öğrenmeliyim, anlamalıyım, ben de yapabilirim diyorsanız zaten doğru yoldasınız. Çünkü bu zihniyet sizi sürekli öğrenmeye, fırsatları fark etmeye ve avantajlarınızı keşfetmeye itiyor. İkincisi fixed mindset dediğimiz, yani sabit zihniyet. Eğer ben zaten yapamam, bende para yok, ne şanslı hayatlar var falan diyorsanız bu zihniyetten çıkmanız gerekiyor. Çünkü bu düşünce tarzı sizin avantajlarınızı fark etmenizi engelliyor ve başarıya ulaşmanızı zorlaştırıyor. Dolayısıyla siz de biliyorsunuz ki sabit duran şeyler genelde yavaş yavaş toz tutar. Gelelim burada konumuza. Neymiş bu ayrıcalıklı avantaj? Şimdi bu bir kere hayatınızdaki başarıyı belirleyen genel şeylerden bir tanesi. İki, doğuştan gelenler olduğu gibi aynı zamanda sonradan da geliştirilebiliyorlar. Ve bu konuyu anlayabilmek için MILES diye bir framework oluşturulmuş. Aslında Miles'ı şöyle bir çizeyim isterseniz size. MILES diye bir framework oluşturulmuş. M, money, I, intelligence, zeka demek. Hepsini açıklayacağım zaten. Luck, şans, education, eğitim ve status, Miles Framework'ünü belirleyen ilk şey M, money yani para. Para yalnızca bir araçtır. Asıl önemli olan onu nasıl kullandığınız demiş Ayn Rand. Dolayısıyla işi bıraktığınız zaman eğer 18 ay sonra hala cebinizde para varsa, banka hesabınızda para varsa buna paran var diyoruz kısaca. Bugün size bol bol Bill Gates'ten, yani Microsoft'un kurucusu olan Bill Gates'ten bahsedeceğim. Çünkü Miles Framework'ünün neredeyse hepsini yaşamış bir arkadaşımız. Bill Gates varlıklı bir ailede erken yaşta bilgisayarla tanışıyor arkadaşlar. Varlıklı bir ailede doğmasının zaten baştan avantajlarını yaşamaya başlıyor. Dolayısıyla erken yaşta bilgisayar erişimi, onun erken yaşta para sahibi olması risk alabilme yeteneğini arttırıyor. Para aslında risk alabilme yeteneği demek bir yandan da. Veya kendimden örnek vermek gerekirse benim ailem öğretmen. Belli bir kaynak kapasitesine sahipti tahmin edebileceğiniz üzere. Ama büyüdükçe ben ne yaptım? Bunu biraz kendi avantajıma kullanmaya çalıştım. Fotoğrafçılık yaptım, web tasarım işleri yaptım ve paraya dönüştürmeye çalıştım. Bu belki de bazen böyle de olabilir. Parasızlık demeyeyim de kaynakları kısıtlı olması size biraz daha girişim ruhu verebiliyor. Dolayısıyla şunu da düşünmek lazım. Benim param yok deyip o işte sabit zihniyette kalmaktansa paran yoksa bunu nasıl yaratırsın? Gelirin sabitse giderlerini nasıl düşürürsün diye bir düşünmek lazım. Bunlar tamamen başka bir videonun konusu. Bunu geçiyorum. Şimdi M konusunu arkada bıraktık. Geldik I'ya. I, intelligence yani zeka demek aslında. Şimdi zeka bilginin sınırlarını bilmekten geçer diyor Albert Einstein. Bu çok güzel bir söz. Problemleri saptayabiliyorsanız, bütünsel bakabiliyorsanız, parçalara ayırabiliyorsanız buna genel olarak zekisiniz deniyor. Şimdi zeka ve çalışmayı da birbirinden ayırmak lazım. Zeki insan olmak farklı bir şey. Zaten gördüğünüz an zeki insanı gözlerindeki parıltıda anlarsınız. Araştırmalara göre de IQ yüksekse bir insanda genel olarak ekonomik durum ilerleyen yıllarda daha iyi oluyor. Çünkü başarılı olma şansı daha da artıyor. Şimdi burada yine Bill Gates örneğimize döneceğiz. Bill Gates'in zaten zeki olduğu lise yıllarında fark edilmiş. Çünkü problemleri sınıf arkadaşlarına göre diyeyim daha hızlı çözmeye başlamış. Yüksek IQ'lu olduğu tespit edilmiş. Teknik bilgisi var. Yazılım geliştirmeye de erken başlıyor. Dolayısıyla Bill Gates arkadaşımız hem money'nin M'sine sahip hem de intelligence'ın I'sine sahip. Burada yine kendimden örnek vermek gerekirse de ben makine mühendisliği mezunuyum. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Dolayısıyla analitik düşünme, detayları merkeze koyma, datayla çalışma, bir veri üzerinde çalışma, matematiğimin iyi olması vesaire bunların hepsi hayatın bazı noktalarında bana avantajlar sağladı. Eğer I konusunda, intelligence konusunda, zeka konusunda kendinizi biraz daha fazla geliştirmek istiyorsanız odaklanın, soru sorun, bol bol deneyin, yanılın ve kendinizin farkında olun. Ne olduğunuzu bilin ve dağılmamaya çalışın. Odaklanmanın en önemli zaten yöntemi bu. Miles Framework'ünün üçüncü konusu Luck and Location. İkisi de L, yani şans ve mekan diyelim biz buna. Mekan dendiği zaman tabii aklımıza hemen şu geliyor. Coğrafya kader midir?
Bunu da tabii tartışabiliriz ama yine Bill Gates'ten yola çıkacağım. Şimdi Bill Gates Amerika'da doğuyor ama Amerika'nın da Seattle eyaletinde doğuyor. Burada da Lakeside diye bir okula gidiyor. Seattle zaten Amerika'nın en gelişmiş yerlerinden bir tanesi. 13 yaşında bilgisayarla tanışıyor. O zaman zaten bilgisayar diye bir şey neredeyse yok. Dünyanın en nadir bilgisayarlarından bir tanesiyle tanışıyor ve bir altyapı sağlamış oluyor. Yine kendimden örnek vermem gerekirse bu şans ve mekan konusunda. Ben de ticareti biraz girişim nedenleriyle Sirkeci'de öğrendim. İstanbul'da Sirkeci'de. Sirkeci yıllardır ticaretin merkezi olduğu için hani ticaretin kurtlar sofrası diye geçiyor. Dolayısıyla ben hem ticareti hem de e-ticareti öğrenme fırsatı yakaladığım için kendimi hala şanslı adlediyorum. Dolayısıyla burada da sabit fikirli olmak bence bir dezavantaj. Hani benim şansım yok, doğru mekanda doğru yerde değilim demek çok da doğru gelmiyor bana. Şansınızı bazen bence kendiniz de yaratabilirsiniz. Yani ben şanslı değilim demek zaten çok kolay. Okursan, araştırırsan, yeni insanlarla tanışırsan, network yapmaya çalışırsan, dışarıya çıkarsan o zaman buna şans veya tesadüf demek bana çok mantıklı gelmiyor. Yani evde oturursan, hiçbir şey yapmazsan ben şanssızım dersen zaten bu tamamen işte o fixed mindset dediğimiz yani sabit zihniyete giriyor. MILES Framework'ünün dördüncüsü Education Expertise. Yani eğitim ve uzmanlık diyelim buna. Şimdi eğitim konusu da çok önemli. Nelson Mandela diyor ki eğitim bir insanın dünyayı değiştirme yeteneğini ortaya çıkarır diyor. Şimdi prestijli okulda okumak bambaşka bir şey. Bill Gates'e yine geleceğim ama Türkiye'den yola çıkalım. Boğaziçi'nde okumak, ODTÜ'de okumak, Koç'ta, Sabancı'da okumak zaten baştan 1-0 öne geçirtiyor sanki insan, değil mi? Yani prestijli okulda olmak, öğrenme isteği. İnsanlar size, işverenler daha doğrusu size zaten hani bu çocukta kafa var gözüyle bakıyor. Şimdi işe girmenizi kolaylaştırıyor, mesajlarınıza daha kolay cevaplar alıyorsunuz, network oluşturmuş oluyorsunuz. Galatasaray Üniversitesi'ni düşünün. Hatta ben size kendimden yine örnek vereyim. Ben dediğim gibi Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Özellikle mühendis olacaksanız her başvurduğunuz yerde genellikle Yıldız Teknik Üniversitesi mezunu bir mühendis oluyor ve ister istemez aranızda bir hani yıldız muhabbeti oluyor. O da benim karşı tarafla duygusal bir bağ kurmama neden oluyor. Bu da işe girmemi biraz kolaylaştırıyor diyebiliriz. Peki yine Bill Gates örneğimize dönelim. Bill Gates'te ne var? Bu sefer de Harvard'a gidiyor Bill Gates. Harvard zaten dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi, siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla eğitimi ona göre, deneyimi ona göre, etrafındaki insanlar ona göre ve Bill Gates de tabii ki buralardan faydalanıp farklı farklı uzmanlıklar kazanıyor. Kendimden örnek vereyim. Ben makine mühendisliğini pek yapmak istemedim. Çok başka konular ama daha sonra anlatırım belki. MBA pazarlama yüksek lisans yaptım ve bu pazarlamada öğrendiğim işte yönetim stratejileri olsun, proje yönetimi olsun, insan yönetimi olsun.
Hatta paketleme bile olsun. Bunlar hayatımın geri kalan bölgelerinde bana müthiş faydası oldu. Dolayısıyla herkesin inanılmaz eğitimi olmayabilir ama merak etmek, öğrenmek, okumak, uygulamak bence önemli bir iş. Miles Framework'ünün sonuncu S'si statü. Statü size kapıları açabilir ama o kapıdan nasıl geçeceğinizi sizin kim olduğunuz gösterir demiş John Maxwell. Ben bunu aslında ye kürküm ye diyorum. Statü varsa insanlar size bakıyor. Merak ediyor, tanışmak istiyor, çalışmak istiyor. Kapılar tamamen açılıyor. Bunu aslında popülerlik, ünlülük, influencerlık bile diyebiliriz. Yine Bill Gates'ten yola çıkarsak Microsoft. Zaten hiçbir şey söylemeye gerek var mı? Her kapı ona açılıyor. İş fırsatları. Ben şimdi kendimden de örnek vermek gerekirse ben bugün Teknosa'da çalışıyorum. Teknosa ticarette çalışmak kapıları açıyor. Büyük bir şirket. Benim gibi teknoloji seven çocukların hayal şirketlerinden bir tanesi. İstediğim şirkette görüşebiliyorum. Üniversite konuşmalarına davet alabiliyorum. Dolayısıyla istenen bir hale geliyorsunuz. Tüm bu anlattıklarımdan 4 tane temel madde çıkarıyorum. 1. İyimser ol, meraklı ol, öğren. 2. Para çok önemli. Risk almanı sağlıyor, yeni projelere cesaret edebilmeni sağlıyor. Giderlerini azalt. 3. Seni besleyecek arkadaşlıklar kur, büyüt. Ve 4. Ayrıcalıklı avantajının farkında ol ve keskinleştir. Unutmayın, herkes Bill Gates olamaz. Önemli olan kendi ayrıcalıklı avantajlarımızı bulmak, keşfetmek ve bunları en iyi şekilde kullanmak. Belki de Bill Gates'in erken erişim imkanı bulup yeni dünya yarattığı bilgisayarı sizin için farklı bir alanda. Önemli olan onu bulmak ve değerlendirmek.